Merhaba arkadaşlar. Size ben bugün e, egzotik portakal suyu ile ilgili bir şey anlatacağım. Hadi başlayalım. Bu egzotik portakal suyu çok çabuk bozulan bir şey. Eğer alırsanız tarihinize bakmanız lazım. Çünkü egzotik egzotik portakal suyunun tarihi çabuk geçiyor. Çünkü katkı maddesi yok, koruyucu yok, renklendirici yok. O yüzden. Bir de bunlar reklamlarda çıkmıyor. Bu egzotik meyve suları Türkiye'de üretiliyor. Ama ülkesi İngiltere. Görüyorsunuz burada şey var. Barkodu var. Onu fotoğraftan okutup ne çıkıyor ona bakıyorsunuz. Gördünüz zaten barkodu var burada. İsterseniz okutuyorsunuz, istemezseniz okutmuyorsunuz. Varsa da. Bu ee, bunu erkenden tüketmek lazım. Çünkü katkı maddesi yok. Bir de koruyucu ve renklendirici yok. O yüzden erken tüketmek lazım bunu. Bunların posasını süsme, süzmemek lazım. Çünkü vitamin bu. Beynini geliştiriyor posalar, o yüzden. Bir de bağışıklık sistemini güçlendiriyor o yüzden. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.